Afiyet olsun. Ne diyelim sevgili seyirciler. Dünyanın en ünlü bale gösterilerinden biri su altında yapıldı. Su balerinleri deniz kızları gibi büyülü bir şekilde çocuklarla yirmi üç Nisan'ı kutladı.
Dünyanın en bilinen bale gösterisi. Hem de su altında. Su perileri İstanbul'da bulunan dev akvaryumda balıkların yanında yirmi üç Nisan'ı kutladı böyle. Milli sporcular Çaykovski'nin ünlü eseri Kuğu Gölü Balesi'ni suyun altına taşıdı. Dev camın arkasında doğal bir su altı fonunda yapılan gösteriyi yüzlerce çocuk soluksuz izledi. Suyun altında yapılan birçok hareketi karada yapmak bile normal bir insan için neredeyse imkansızken su perileri çocuklara masal gibi bir gösteri sundu.
Akvaryumda canlılarla birlikte yüzmek. İlk zamanda tabii biraz heyecanlandık, köpek balıkları var dedi, dediklerinde. Hem o çok güzel bir duygu hem de açıkçası küçük çocukları mutlu etmek çok hoşumuza gidiyor.
Gerçekten çok önemli bir gün ve ülkemizin çocuklarına bu gösteri yapmak gerçekten çok güzel bir duygu. Hem onların yüzlerindeki heyecanları görüyoruz ve hepsi çok mutlu oluyorlar bizi gördüklerinde.
Çocuklarımıza böyle bir hediye vermek istedik yirmi üç Nisan'da. Çünkü bunlar, bugün onlar için çok önemli bir gün.
Peki tüm çocukların hayranlıkla izlediği su balesini yapmak için hangi yollardan geçmek gerekiyor?
Senkronizenin en zor kısmı hem nefesinizi tutup aynı zamanda da çok fazla efor sarf etmeniz.
Jimnastik, yüzme ve balenin karışımı olan bir spordur. Genelde altı ve dokuz yaş arası başlanır bu spora. Buradan tüm küçüklerimizi davet ediyoruz su balesi yapmaya.
Çocukların bayramında minik gözlere bir görsel şölen sunan sporcular şovlarını Türk bayrağı ve onuncu yıl marşıyla sonlandırdı.
Kısa bir aradan sonra veda için birlikte olacağız.